Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Daha önceki derslerimizde takip ettiğimiz kitabı okumaya devam edeceğiz inşallah. Kaldığımız yer on üçüncü sözün ikinci makamı. Bu on ikinci, on üçüncü sözün ikinci makamından okuduk birçok yer. Şimdi de kaldığımız yerden devam edelim. İkinci nokta. Şimdi burada Üstad Aziz Sıddık kardeşlerim diye başlamış. E, hapis musibetine düşenlere ve onlara merhametkarane sadakatle hariçten gelen erzaklarına nezaret ve yardım edenlere göre kuvvetli bir teselli üç noktada beyan edeceğim diyor. Konu bu. Konuyu hatırlattık. Birinci nokta, ikinci nokta, üçüncü nokta. Üç noktada beyan edeceğini söylemiş Üstad. Biz önceki derste ilk noktayı, birinci noktayı okuduk. Birinci noktada özet olarak o hapishanede geçen beş on sene e, ebedi bir hapisten kurtulmaya vesile olabilir. Hangi şartla? Bir, hapishanedeyken e, farz namazlarını kılacak. İki, hapishaneye girmesine sebep olan o günahtan tövbe edecek. Üç, sabır içerisinde şükredecek. Zaten hapis birçok günahın işlenmesine manidir. Şimdi de ikinci noktaya geçelim inşallah. Zevali lezzet elem olduğu gibi zevali elem dahi lezzettir. Evet, herkes geçmiş lezzetli safalı günlerini düşünse teessüf ve taha, tahassür elemi ile elemi manefisini hissedip eyvah der. <clears throat> ee, okuyalım, paragrafı bitirelim. Yine önemli noktaları vurgulamak için geri döneceğiz inşallah. Eyvah der. Ve geçmiş musibetli, elemli günlerini tahattür etse, tahattür etse, zevalinden bir manevi lezzet hisseder ki elhamdülillah, şükür, o bela sevabını bıraktı gitti. Der, ferah ile teneffüs eder. Ferah ile teneffüs eder. Demek bir saat muvakkat elem ruhta bir manevi lezzet bırakır.
Ve lezzetli saat bilakis elem bırakır. Geri dönelim önemli noktaları vurgulamak için inşallah. İkinci nokta, zevali lezzet elem olduğu gibi zevali elem dahi lezzettir. Çok önemli bir söz. Zevali lezzet elem olduğu gibi bir lezzet içerisindesiniz. O durum biterse geriye ne bırakır? Elem bırakır. Niye? Çünkü o lezzet gitti gibi olduğu gibi zevali elem dahi lezzettir. Diyelim ki elem içerisindesiniz, sıkıntıdasınız. O sıkıntı gitti, yerine ne gelir? Lezzet gelir. Niye? Çünkü o elemden kurtulmuş oldunuz. Evet, herkes geçmiş lezzetli, safalı günlerini düşünse, teessüf ve tahassür, elemi manevisini hissedip eyvah der. Değil mi? Geçmişte yaşadığımız güzel günleri hatırladığımızda mutlu mu oluyoruz yoksa e, mutsuz, yani üzülüyor muyuz? Şöyle söyleyelim. Evet, herkes geçmiş lezzetli safalı günlerini düşünse, teessüf ve tahassür, elemi manevisini hisseder. Elemi manevisini hisseder. Hangisini? Tahattü, teessüf ve taha, tahassür, yani hayıflanıp hasret çekme. Hasret çeker, değil mi? O güzel günlerimizi hatırladığımızda hasret çekeriz. Ee, zevalinden bir e, ve geçmiş musibetli elemli günlerini tahattür etse zevalinden bir manevi lezzet hisseder ki, yani geçmişteki o elemlerimizi hissettiğimizde, o kötü günlerimizi hissettiğimizde ne yapıyoruz? Böyle ferahlıyoruz. Zevalinde bir manevi lezzet hisseder ki elhamdülillah şükür o bela sevap bırak, sevabını bıraktı gitti der. Evet, o bela gitti, o belalı günler gitti. Neyini bıraktı? Sevabını bıraktı gitti. Der, ferah ile teneffüs, e, teneffüs eder. Böyle ferah bir nefes alır, teneffüs eder. Demek bir saat muvakkat elem ruhta bir manevi lezzet bırakır. Demek bir saat muvakkat elem, bir saat geçici bir elem yaşadık. Ruhta bir manevi lezzet bırakır.
Ve lezzetli saat bilakis elem bırakır. Tam tersi, lezzetli bir saat geçirdik. O bitti. Ruhta ne bırakır? Bilakis elem bırakır. Bu dersimiz de bu kadar olsun inşallah. Diğer derste kaldığımız yerden devam edelim diyeceğim ama biraz daha konuyu tam e, bağlamak için devam etsek daha iyi olacak diye düşünüyorum. Madem hakikat budur ve madem geçmiş musibet saatleri elemleriyle beraber madum ve yok olmuş, değil mi? Hakikat madem budur ve madem geçmiş musibet saatleri elemleriyle beraber madum ve yok olmuş. Geçmişte yaşadığımız o sıkıntılar madem yok artık, o madum ve yok olmuş. <clears throat> Madum mevcut olma, yok, mevcut olmayan demek. Ve o geçmişte yaşadığımız bu sıkıntılar yok olmuş. Elemleriyle beraber madum ve yok olmuş. Ve gelecek bela günleri şimdi madum ve yoktur. Değil mi? Gelecekte de yaşayacağımız belalar şu anda yok. Var olup olmadığını bilmiyoruz. Olmayacağını, var olup olmayacağını bilmiyoruz. Onlar da madum. Ve yoktan elem yok. Yok olan bir şeyden elem olur mu? Olmaz. Ve madumdan elem gelmez. Madumdan elem gelmez. Mesela birkaç gün sonra aç ve susuz olmak ihtimalinden bugün o niyetle mütemadiyen ekmek yese ve su içse ne derece divaneliktir. Aynen öyle de geçmiş ve gelecek elemli saatleri ki mesela şimdi biz desek ya gelecekte aç kalacağım. Şimdi başlasak ekmek yemek yemeye, çok yemeye. Bu nasıl bir şey olur? Divanelik olur. Ekmek yese ve su içse ne kadar, ne derece divaneliktir. Aynen öyle de, aynen öyle de geçmiş ve gelecek elemli saatleri ki hiç ve madum ve yok olmuşlar, değil mi? Geçmişte yaşadığımız sıkıntılar, gelecekte de yaşayıp yaşayamayacağımızı bilmediğimiz sıkıntılardan dolayı e, şimdi düşünüp sabırsızlık göstermek ve kusurlu nefsini bırakıp Allah'tan şekvak etmek gibi of of demek divaneliktir, değil mi? Geçmişte yaşadığım sıkıntılar ve gelecekte de yaşayıp yaşayamayacağım sıkıntılardan dolayı. Çünkü bunlar yok. Geçmişte zaten yok olmuş o yaşadığımız sıkıntılar. Gelecekte de olup olmayacağı belli değil, o da yok.
Biz ne yapacağız? Yaparsak hiç madun ve yok olmuşlar. Şimdi düşünüp sabırsızlık göstermek ve kusurlu nefsini bırakıp Allah'tan şekva etmek, yani Allah'tan şekva etmek, isyan etmek, şekva etmek, yani şikayet, Allah'tan şekva etmek, şekva, şikayet. Kusurlu nefsini bırakıp Allah'tan şekva etmek gibi of of demek, of of demek de o manayı çağrıştırıyor. Divaneliktir. Eğer sağa sola yani geçmiş ve geleceklere sabır kuvvetini dağıtmazsa, değil mi? Allah vermiş bir sabır kuvvetini. Eğer sağa sola yani geçmiş ve geleceklere sabır kuvvetini dağıtmazsa ve hazır saatte ve güne karşı tutsa, tam kafi gelir, sıkıntı ondan bine iner. Ondan bire iner. Ee, Allah sabır vermiş her insana. Geçmişe sarf etse, geleceğe sarf etse, yani geçmişte o yaşadığı sıkıntıları hatırlasa, gelecekte yaşayıp yaşayamayacağı sıkıntıları harcasa o sabrını, yani sağa sola harcasa, bu sağa sola harcamak oluyor. Ne olur? Bunu yapmazsa eğer, hazır saate ve güne karşı tutsa, hazır o Allah'ın verdiği o sabır kuvvetini bulunduğu güne ve saate harcasa, tam kafi gelir, tam yeterli olur. Sıkıntı ondan bine iner, bir, bire iner. Hatta şekva olmasın, ben bu üçüncü medrese-i Yusufiye'de birkaç gün zarfında hiç ömrümde görmediğim maddi ve manevi sıkıntılı hastalıklı musibetimde, hususen nurun hizmetinden, mahrumiyetimden gelen meyusiyet ve kalbi ve ruhi sıkıntılar beni ezdiği sırada inayet-i ilahiye bu mezkur hakikati gösterdi. Üstad demek ki üçüncü medrese-i Yusufiye dediği hapishanede evet, e, yaşadığı o sıkıntılardan dolayı Allah ona bu mezkur hakikati gösterdi. İnayet-i ilahiye, inayet-i ilahiye, Allah'ın inayeti yani yardımı bu mezkur hakikati gösterdi. Ben de sıkıntılı hastalığımdan ve hapsimden razı oldum. Neyi göstermiş? O hakikat neydi? Allah'ın vermiş olduğu o sabır kuvvetini bulunduğun saate ya da güne sarf etmek. Geçmişe ya da geleceğe, yani sağa sola sarf etmeyeceksin. Çünkü benim gibi kabir kapısında Bir biçareye gafletle geçebilir bir saatini on adet ibadet saatleri yapmak büyük kârdır diye şükreyledim. Evet, zaten kabir kapısına yaklaşmışım, ihtiyarım diyor. Bir de hapishanedeyim. Benim buradaki bir saatim on saat kadar e, kıymetli. on saat kadar ibadet yapıyor. Bir saat ibadetini on saat ibadet yapıyor. Büyük kârdır diye şükreyledim. Evet, bu dersimiz de bu kadar. İkinci noktayı da okuduk. Allah'ın izniyle diğer derste kaldığımız yerden devam edeceğiz.